Bu trenin içinde kırktan fazla yolcu kaybolmaya başladı. Birkaç kılıç ustası gönderdik ama hiç haber alamadık.
Derin bir uykuya dalın. Rüyanın derinliklerine dalın. İblis gelse bile uykuya dalın. Nefes almayı unutun ve uykuya dalın. Onun midesinde olsan dahi uykuya dalın. Artık uyanmayı asla başaramayacaksınız.
Kesmem gereken bir şey. Uyanmam için.
Efendi Inosuke geliyor!
Tereddüt etme.
Nefis!